Egeyön T V'nin değerli izleyenleri, biliyorsunuz çocuklar geleceğimiz. Çocuklarımız için en önemli dönemlerden biri başladı. Y K S sonuçları açıklandı. Sınav sonuçlarının açıklanmasının ardından bugün de tercih dönemi başladı. Çocuklar hayatlarını, tüm geleceklerini bugün başlayan tercih döneminde şekillendirecekler. Biz de bu konunun ne kadar önemli olduğunu bilerek konuyu uzmanına sormak istedik. Çocuklar bu dönemde nasıl tercih yapacaklar, nelere dikkat ediyorlar, öğretmenleri nelere dikkat ediyor, bunu sormak istedik. Bunun için seviye okullarındayız. Sibel Hocam'la beraberiz. Sibel Hocam, e, malumunuz bugün tercihler başladı. Öncelikle şunu duymak istiyorum. Tercihler bugün başladı, ne zaman bitiyor?
Evet, e, merhabalar. E, tercihlerimiz bugün sistem açıldı, girilebiliyor. yirmi yedi Temmuz ile beş Ağustos arasında sisteme tercihlerimizi girebiliyoruz. beş Ağustos son gün.
Hocam, e, kesinlikle öğrenciler size geliyorlar. Hocam nasıl tercih yapalım? Nelere dikkat etmeliyiz? Siz ne anlatıyorsunuz öğrencilerinize? Neler söylüyorsunuz?
Tabii öncelikle e, bu sene farklı bir sene, biliyorsunuz sınavımızda birçok değişiklik oldu. E, baraj kaldırıldı, süremiz uzadı. E, biraz matematik alanında sorularımız daha kolaydı. O yüzden e, netlerimizin e, aslında yüksek olduğu geçen yıla kıyasla ama sıralarımızın daha geride olduğu bir dönem geçiriyoruz. Tabii e, her senenin kendi içerisinde değerlendirilmesi lazım ama tabii çocuklar iki bin yirmi birin verileriyle kıyasladığında e, bu anlamda biraz zorluk çekiyorlar. Bu sene öyle bir sene geçiriyoruz. Burada önemli olan çocukların öncelikle sınav sonucunu iyi analiz etmeleri. Çünkü okul puanı da eklendiği için yerleştirme puan ve sıralamalarına bakmaları lazım. Okul puanlarının da ekli olduğu. O yüzden sınav sonuçlarını doğru değerlendirmek çok önemli. O sıralamaya göre tercih yapıyoruz. Okul puanının eklenmiş hali sıralamasına göre yapıyoruz. Buna dikkat etmeliler. Daha sonrasında tabii ki öğrencinin ilgi ve yeteneği, kişilik özellikleri, seçeceği bölümlere uygunluğu, bunlar bizim için çok önemli. Çünkü biliyorsunuz tercih konusunda her zaman yani işte iş garantili mesleklere, bölümlere yönelmeye çalışıyoruz ama biraz da bu bizim için zorlayıcı bir şey. Çünkü çocuğun ilgi ve yeteneğine uygun değilse zaten o meslekte kendini geliştirmesi, iş alanı yaratması daha zor oluyor.
Hocam şunu sormak istiyorum. Şu anda öğrencileriniz geliyor. Aşağıda da gördük. Öğrencilerin e, mutlaka kaygılı bir dönemi bu. Evet. Size ilk olarak ne kaygısından bahsediyorlar? Yani kaygıları ne oluyor?
Tabii bu dönemde bütün velilerimiz ve öğrencilerimizin hepsinin kafasındaki şey iş bulma garantisi. Yani bu bölümü okuyacak ama sonrasında iş alanı yaratabilir mi? İşte devlete atanabilir mi kaygıları çok fazla. Ee, ama e, üniversitelerimizin de özellikle vakıf üniversitelerimizin de artmasıyla tabii bu e, bir e, istihdam sorununa da yol açıyor. E, doğal olarak burada her zaman söylüyorum, Sadece devlet odaklı bakmamak lazım artık. Çocukların ilgi ve yeteneklerine uygun, kendilerini iş alanı yaratabileceği şekilde ilerlemeli, ilerlemeleri, yetenek üzerine gitmeleri çok daha sağlıklı diye düşünüyorum.
Hocam şunu sormak istiyorum. Ee, bu sene dediğiniz gibi çok fazla öğrenci sınava girdi. Ee, puanlar iyi olsa bile sıralama biraz geride kaldı. Öğrencilerin bu konjektürde tercihleri ne oluyor? Şu ana kadar size daha çok hangi bölümü tercih eden öğrenciler geldi, onu sorayım size.
Ee, tabii onu bize soruyorlar. Hani hocam siz ne önerirsiniz, ee, nasıldır durum gibicesinden. Yine aynı şeyi söylüyoruz. Aslında geleceğin mesleği gibi bir şey değil, geleceğin insanı var. Yani sen e, yetkinliklerini arttırırsan artık ilerleyebiliyorsun. Hani bu da nedir? İşte e, bilişim alanında kendini geliştirebilmen, e, veri analizi yapabilmen, yapay zeka konusunda ilgini arttırabilmen, e, kendini donatman, ekstra dil edinmen, e, gideceğin mesleğe yönelik onun gerektirdiği yetkinlikleri, işte takımla işbirliği yapma, e, bireysel olarak kendini o alanda geliştirme gibi birçok donanımı kazanabilirsen orada ilerleyebiliyorsun. O yüzden ben hani özellikle şu bölümler önü açıktır yönlendirmesi yerine daha çok çocuğun ne istediğine, kendini nerede geliştirebileceğine yönelik kişilik özelliklerine uygun olarak ilerlemeyi daha garanti görüyorum.
Ee, hocam son olarak şunu sormak istiyorum. Seviye okullarındayız.
Evet.
Bu seneki sizin öğrenci başarınız nasıldı? Öğrencilerin daha fazla hangi bölümlere yönlendirmeyi düşünüyorsunuz? Ya, az önce söylediniz kişi, kişilik özelliklerine göre ama yine de öğrencilerin bazı e, talepleri, bölümler vardır.
Evet. Talep
Nelerdir bunlar?
Tabii şu an mesela çok fazla yönetim bilişim sistemleri diye bir bölüm var. Özellikle hem yönetim derslerinin hem de veri analizinin yapıldığı bilişim derslerinin ağırlıklı olduğu. Özellikle e, bilişim alanındaki artık mesleklere daha fazla ilgi var. Ama dediğim gibi burada yine öğrencinin e, isteği de önemli, kişilik özellikleri de önemli. E, buna göre yönlendirme yapmaya çalışıyoruz. Burada önemli olan bir şey daha var. Çocukların puanlarına değil sıralamalarına bakarak tercih yapmaları. Bu bizi yanıltıyor. iki yıllık da olsa, dört yıllık da olsa puana değil sıralamaya bakarak tercih yapıyoruz. Yine buradan da diğer öğrencilerimize, tabii kendi öğrencilerimizi zaten biz burada tercih danışmanlığı, kariyer danışmanlığı veriyoruz. Yine dışarıdan da gelen öğrencilerimiz, desteğe ihtiyacı olan öğrencilerimiz de olursa onlara da destek oluruz. Seviye okullarına gelip buradan kariyer ve tercih danışmanlığı alabilirler. Bizler onlara destek oluruz. Ee, dediğim gibi eğer kendileri yapacak olanlar varsa da lütfen puana değil sıralamalarına dikkat etsinler. Puan yanıltabilir.
Ee, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgilerden dolayı. Başında söylediğim gibi Evlatlarımız, öğrencilerimiz bizim geleceğimiz. Onlar bizim geleceğimizi inşa edecekler. Bu anlamda tercih dönemi başladı. Henüz başındayız. Bugün ilk günü, beş Ağustos'a kadar da devam ediyor. beş Ağustos'a kadar dilerseniz seviye okullarına gelip ya da diğer, dilerseniz başka okullarda danışmanlık alarak tercih dönemini oldukça az stresli ve düzgün bir şekilde geçirebilirsiniz. Bizim buradan önerimiz bu olsun ki hocam da söyledi, diyor ki biz öğrencinin yeteneklerine göre tercih yapmasını istiyoruz. Buna da dikkat ederseniz seviniriz. Görüşürüz, esenlikle kalın.